Şimdi de işe koyulma zamanı. Artık başlayalım. Önce ne yapmak gerekiyor? Eskisini sökmek gerekiyor. Eskisini sökerken de dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü şu an aktif durumda ve aküyü besliyor. E, marş aküsünü besliyor. Şu an gördüğünüz gibi anahtar bu tarafa. Bunun bir de sıfır pozisyonu var. Bunu şimdi sıfıra alıyorum. Şu an e, aküden, daha doğrusu güneş <laughs> panelinden e, herhangi bir yere besleme olmuyor. Yani ucu boşa çıkmış gibi oldu. Tabii bu da yetmiyor. Sökerken, yani panel çalışır durumda olduğu için panelin sonuçta panelden gelen bir eksi bir artı kablo var. Onların da birbirine değmemesi gerekiyor. Sökerken de tek tek söküp onları izole edip o şekilde e, kaldırmamız gerekiyor eskisini. Daha sonra yenisini takarken de yine buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa bum. Abi şimdi bu e, bunu kaldırdık. Bu ayrı bir paneldi burada güvertede. Bu da ayrıca alt taraftan vidalarla tutturulmuş. Bakalım nasıl bir şey olacak. Altının durumu bu. Panelin burada kablosunu görüyorsunuz, artı eksi panelden çıkıyor. Buralarda da bayağı bir ilginç şeyler yaşanmış. Buralar erimiş arkadaşlar. Yani e, bu niye olmuş bilmiyorum. Bunu da köpükle doldurmuşlar. Niye doldurmuşlar onu da bilmiyorum. Bu konuyla ilgili bir fikri olan varsa söylesin. Bunun içi niye doldurulmuş? Yani böyle boşluk kalsa bir şey mi oluyormuş? Ben onu çok anlamadım ama sonuçta bu güneş paneli e, panel ısınıyor tabii ki. Altında da böyle bir malzeme var. Niye bunu koymuşlar? Çünkü burada gördüğünüz gibi erimiş bir şey olmuş. Yani bu yakabilir, yangın çıkarabilir. Biraz bana anlamsız geldi ama varsa bunun cevabını bilen söylesin. Şunu da açalım. Şimdi burası hassas. Burası tehlikeli bir nokta. Çünkü şu an burada elektrik var, voltaj var. Ee, yüksek voltaj var. O yüzden şu kabloları kesip birbirine değdirmeden izole edip kapatacağım. Şimdi onu yapalım.
Bu böyle tamam. Şuradan da çıkardık. Ve bununla işimiz bitti. Toz toprak olmuş. Hazır bunu açmışken ki bu herhalde üç beş senede falan on senede bir açılacak bir yer. Dolayısıyla bunu geriye çekeceğim. Bu aşağı giriş yapılan kapının üzerindeki kapak. Bunu böyle geri iteceğiz. Buraları komple temizleyeceğiz. Ondan sonra diğer kapağı da temizleyip yeni paneli takma işlemine başlayacağız. Bu tekne işinde değişmez kurallardan biri de bir iş yapmak için bir şeyi açtığınız zaman altından mutlaka birkaç tane daha iş çıkar. Şimdi bunu açtım. Burası böyle dağılmış, yani dağılmak üzereydi. Yani bu neden olmuş? Biraz da dikkatsizce e, yukarıdan matkapla delmişler vida e, takmak için buraya anladığım kadarıyla ve burayı çatlatmışlar. Bu da böyle dökülmüş. Buradaki e, elyaf. Ondan sonra şimdi burayı yapıştıracağım en azından dökülmesin diye. Çok eski haline gelmesini sağlayamam ama en azından geriye yapıştıracağım. Evet. Şöylemesine bence yeterli.
Artık o kadar çok kapalı kalmış ki burada sararmış tabii. Bunun çok rengini açmanın bir yolu yok. Zaten üzerine gelen yeni panelle de e, gene görünmeyecek. Hatta yeni panel daha büyük olacak. O yüzden kabasını alacağım. Şimdi bunu öyle oturtmamız lazım ki şuraları, şuradaki deliklere denk gelmeyecek. Tabii yeni delikler açmam gerekiyor. İyi işaretleme yapmak gerekiyor dolayısıyla.
Yani bunları buraya kıstırarak takılıyor. Bunları taktım ama bir de üzerine silikon yapacağım ki güzel güzel olsun. Kablodan önce elimi yalıttım. Evet. Kablolama tamam. Şimdi bu kapağı kapatalım. Şöyle artı eksi. Evet. Şuraya da bir delik deldim. Çünkü buradan kablonun çıkması lazım. Açıktan gidecek. Evet, yerine oturttuk. Şimdi bir vidalayalım tekrar geriye.
Evet, uzun uğraşlardan sonra bağlantıyı yaptım. Tabii bunda daha içeri tepmesi var. Buradan içeri sığdırmam <laughs> gerekiyor. Nasıl olacak bilemiyorum. Ama gidip bakalım. En önemlisi şarj ediyor mu? Evet, şimdi gelelim panele. Şu an bir şeyler var ama bakalım. Şunu bir marş aküsüne çevirelim. Evet, kendine gelsin. Henüz aküyü algılamadı. Evet. Panelden enerji geliyor ama henüz tam ne kadar amper üretiyor göremiyorum. Evet. Şimdi başladı, evet. bir nokta üç. Ki akşam beş buçuk falan oldu şu an saat. Yani bu saat için iyi. Bu saat için bence iyi. Gündüz herhalde üç dörtleri falan göreceğiz. Bunu tabii e, gündüz güneş tepedeyken tekrar test etmek lazım. Evet, yine yorucu bir işi daha hallettim. Güneş panelimi yenilemiş oldum. Artık daha fazla enerji üretebiliyorum. Bir tekne alıyorsanız mutlaka öncelikle ilk yapacağınız iş ona bir güneş paneli takmak olsun. Temiz temiz enerjinizi üretin. Fazladan elektrik parası ödemeyin. Koylarda, denizde bol bol elektrikle keyfinize bakın.